Eyvallah.
Ne oğlum? Bu ne oğlum?
Abi çok güzel müzik.
Abi kaybedersen cezan yok mu peki? Tamam var, Samsung. Samsung listesini alacağız abi.
Hayır.
Lan o, o nereye gitti? O nereye gitti? Aman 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 Nazmiye. Nazmiye hocam, bu skill'ler nereye gitti hocam? Eyvah, bu da Razan.
Bak işte bu script dojlaması.
E M üç saniye. Bana yardım lazım ama.
Oynarım oynarım, ben buradayım oğlum, oynarım tabii lan.
Bir rakip katledildi.
Çok iyi. Sağ ol.
Yürü oraya. Lan lan lan. Çok kötü ki attım.
Ben devam etmiyorum.
Öyle diyorum. Bile değilsin. Cassiopeia gel buraya.
Bir rakip katledildi.
Oğlum çok kötü Q'lar attım ya. Vur vur. Düz. Düz. Düz attım. Vurdum, düz vurdum. Düz vurdum. Vurdum.
Abi orada Brand hasarın yetmez mi?
Düz vurdum.
Sen niye Ignite attın orada?
Abi ne bileyim ya. Oradan biri çıkar diye korkuyorum ben hep. Garantiye alıyorum kill'i. Arkadaşlar hakikaten bir şey söyleyeyim. Ultimizi attığımız rakip ölecek. İstediğimiz kadar şu an kill verelim. Biz bu, bu ikisini ulti tutturduğum an ben direkt öl öldüreceğiz yani bunları.
Abi bir şey soracağım.
Hı.
Ee, bu Yone E'sine dönerken durdurulamaz oluyor ya. O sırada sen ulti atsan şey oluyor mu?
Evet.
Olmuyor değil mi?
Öteki tarafına ulti atıyorum hocam ben zaten onun. Bu ne?
Flash yok, flash yok.
Selamun aleyküm.
Ya abi. Bir şu Lee Sin'lerden bir de şu Vayne'lerden çok çekiyorum ya ben. Jax'la annene atlarım. Oğlum ben bu... Oğlum ne oluyor ne oluyor ben... Ne oluyor şu an? Ben niye skill tutturamıyorum Nazmi ile?
Teleport yemiş.
Bir rakip katledildi.
Siktir git çocuğu seni. E yok öyle a**ayım. Ağzına vururum böyle. Bak.
Bunun bir şey var mı?
Kendimi gösterdim bilerek. Nasıl bir şey var mı? Pasifim var inşallah. Nice try bu arada bence. Nice try.
Kaçtım ki.
Oo. Öldüm ben bu arada. Bu arada giremiyorsunuz arkadaşlar. Giremiyorsunuz. Bravo Barding Reis. Kim senin? Barding. Ne koyayım? Yone geliyor. Yone dive atacak. Böyle bir risk alıyor. Anlayayım. Sal.
Aldınız bu arada orayı. Alamadım. Hasar çıkmadı bu kadar.
Peki Brand'in ultisi var.
İlk kez tutturdu, onda da Q atamadık. Yok mu bir Brand'i bir anda ultilemem? Var. O.
Helal bot lane.
İkide iki. Nasıl titriyor lan keşkül gibi, bak bak.
Oo.
Bir rakip.
Aha. Oğlum. Vur.
Sen bir yat aşağı kanka.
Allah aşkına vur.
Aslında W'sünden nefret edenler artı bir yazabilir mi chat'e?
Oğlum bu adamda bir şey var beyler.
Ne gibi?
Bak orada durdu falan bak.
Adam skill geliyor oğlum.
Oğlum yemin ediyorum bir şey var bu adamlarda.
Adam
Ultiye daha basmadan duruyor böyle. Daha ultiyi sesi duyulmadı. Anladın mı? Bence kesin script var hocam.
olacağım.
Ciddi script var bak. Çok dodger gördüm. Ult, o dodge'lar da orada ama ultiyi gördükten sonra geri yürüyüp dodge'lar. Daha ultiyi atmadan durdu böyle, yürümedi, anladınız mı? O beni öyle şeyler beni çok şey yapıyor ya, triggerlıyor yani. Ultim var bir tık. Bence biz biraz bir tık bir tık doluşmalarını bekleyelim ya.
Var bir tık.
Sadece Nico mu?
Dur ben de geldim. Bak şimdi bak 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 bak. Oy.
Okey.
Ya hayır ya, hayır hayır hayır.
Ya yine
Abi Lee Sin beni çok counterlıyor ya. O ikisi.
yaşasın. Kanka. Oğlum ne yapıyorsun?
Öleceğim mi ya?
Ben de öldüm.
Geri döndüm mü? Abi fight'ta bile geri kaçıyorlar lan. Fight yaparken ikisine ulti atıyorum.
Ben kafa bir tripod.
Ayrı yürüyorlar. Ne alaka? Skill atıyorsunuz lan orada. Ulti atamıyorum. Ha ha oğlum. Oğlum. Beyler bu adamları report. Bak bak gördün mü? Gördün mü? Bak gördün mü? Aa bunlar script. <laughs> Script bu ikisi beyler. Bu ikisi script arkadaşlar. Brand'le aynı anda script kanka. İkisi de script. Alakası yokken, alakası yokken ayrılıyorlar abi benden.
Bilmiyorlar.
Birbirlerinden ayrılıyorlar. Alakası yokken yani.
Bak daha Q çıkar çıkmaz oradan stunlanacağını biliyor içer. Oradan stunlanacağını nasıl bilirsin, anladın mı? Oradan stunlanacağını bilmezsin yani. Arkadaşlar bak Q'yu atıyorum, minyona çarpacak, minyonu bile dodge'luyor. Yani bu kadar oyun bilgisi olduğunu sanmıyorum kanka. Çünkü arkadaşlar bakın fight yapıyorlar. Ben ulti açınca ayrılıyorlar otomatikman. Bak şimdi bak Brand'e bak. Brand'e bak. Bak gördün mü? Sola yürüyordu, gördün mü? Ha, sen de bir git kodum çocuğu ya. Abi Brand'i gördünüz mü? Alakası yokken geri yürüdü yine. İleri yürüdü. Benim ultimi daha anasının dininde yani.
Ölme.
Devam et abi, devam et. Ben ele kaçıracağım bizi. Ele kaçıracağım bizi, gel. Gel gel, ele kaçıracağım. Ele kaç, ele kaç.
Yedi.
Ay.
O adım neydi? O adım neydi?
Geldim.
Yavşak. O adım neydi?
Ne haber? Benim W'mu dojlama.
Aa dojladı kanka her şeyi dojladı. Ama Q'nu dojlamıyor işte.
O da
Keşkül titremesine maruz kaldınız.
script var diyor. Bütün Yone Q'larını kapattım resmen anasını satayım. Gelsene orada.
Aha anası s**tim bunu.
Yok oğlum malı. Ne yapıyorsun sen? Nasıl kaçtı ya?
Burada, burada tutmuştum bu arada.
Abi kıyın hepsine kıyın.
Abi gel bitir gel.
Tamam bitir oyunu.
Ben bot, ben bottan devam ediyorum. Hepsini reportluyorum abi tek tek.
Itemleri.
Yazıyorum da yani.
Ben de report.
Bota geçiyorlar. Bunlar zindan kavga yapacaklar.
Biraz.
Hadi gelin midi de tutun kardeşim, hadi hadi. Hadi gelin şöyle.
Oğlum.
Öyle bir giriş yok bu arada. Yardım edin ama.
Bence orada Cassiopeia fokus lazım.
Sen
Cassiopeia. Niye laf flash atıyor abi?
bitirin gidişim var. Tıklarsın.
Ben böyle bir şey hayatımda görmedim. Ben de diyorum ki Nazmi niye atamıyor? Aynen, eline koluna sağlık bu arada ya. Çocuk taşıdı valla.
Eyvallah. Bir kişi bari onu arataydı bize be. O kadar taşıdık, bir tane onorumuz yok.
Orospu abi
Ya Garen boştu büyük ihtimal. Sadece Casio, Yone bir de Brand'de vardı.
iki.
Kasi ve Brand ayrılıyor.
Aha Brand'e de kesin hile. Bitti. Bu arada e, Garen'in olduğunu hiç düşünmüyorum.
Garen'in kendine ayrı yok. Ne script adam üç on dört.
Adam adam zaten adam zaten script izliyor.
<laughs> Oha! Yone seksen k hasar vurmuş.
Script'i kullanmasak da kullandı derler değil mi?
Yok bunlar banlandı oğlum, bunlar banlandı. Bunun banlamama şansı yok.
Arda bence bu maçtan sonra benim direkt kaybedicisi olmam lazım.
Oğlum sen ağladın ağladın da sen gayet iyi oynadın. Kill salın kill salın dedin de oğlum kill salınacak bir şey yok. Sen kendin aldın zaten ama.
Ya beş kill kalmıştım bir ara, o zaman ağladım kill salın diye.
Adamlar script çıktı ya lan.